Bugünkü podcast'imize hoş geldiniz. Bu bölümde modern psikolojinin kurucu figürlerinden biri olan Alfred Adler'in hayatını ve devrim niteliğindeki fikirlerini keşfedeceğiz. Geçmişe ve bilinç dışı dürtülere odaklanan çağdaşlarının birçoğundan farklı olarak Adler, insan doğasını anlamak için benzersiz bir şekilde iyimser ve sosyal odaklı bir yaklaşım geliştirdi. Alfred Adler, 1870 yılında Viyana'da 7 çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Erken çocukluk döneminde hastalıklarla ve fiziksel zayıflıklarla damgalandı. 4 yaşına kadar yürümesini engelleyen raşitizm hastalığı geçirdi ve 5 yaşında zatürreden neredeyse ölüyordu. Fiziksel sınırlılıklarla yaşadığı bu mücadeleler organ aşağılığı ve telafi kavramlarını şekillendirdi. Bu zorluklara rağmen zayıflıklarını aşmaya kararlıydı. Kendini diğer çocuklarla oynamaya ve aktif olmaya itti. Aşağılığı yenme konusundaki bu kişisel deneyim tüm psikolojik çerçevesinin merkezine yerleşecekti. 1895 yılında Viyana Üniversitesi'nden mezun olarak tıp eğitimini tamamladı ve daha sonra dikkatini psikiyatri ve psikolojiye çevirdi. Erken dönemde yaptığı tıbbi pratikle insanların kendi zayıflıklarını nasıl telafi ettiklerine dair gözlemlerini pekiştirdi. 1902 yılında Adler, Sigmund Freud'un tartışma grubuna katıldı ve onun en erken işbirlikçilerinden biri oldu. Ancak temel anlaşmazlıklar ortaya çıktı. Freud, cinselliği ve bilinç dışı dürtüleri vurgularken, Adler, sosyal faktörlerin ve bilinçli amaç, yönelimli davranışın önemine inanıyordu. 1911 yılına gelindiğinde Adler, kendi düşünce okulunu kurmak için istifa etti. Bireysel psikoloji. Bu isim, her insanın çatışan dürtüler topluluğu değil, bölünmez bir bütün olduğuna dair inancını yansıtıyordu. Adler'in psikolojisinin merkezinde aşağılık duygusu yatar. Tüm insanların çocuk olarak aşağılık ve çaresizlik durumunda hayata başladığını öne sürdü. Bu duyguları yenme ve üstünlüğe doğru ilerleme konusunda temel bir motivasyon yaratır. Başkalarına değil, kişinin tam potansiyeline ulaşması anlamında üstünlük. Bireyler yeterince telafi edemediğinde kendinden şüphe ile felç olarak aşağılık kompleksi geliştirebilirler.
Tersine, bazıları aşırı telafi ederek sürekli başkalarına hükmetmeye çalıştıkları bir üstünlük kompleksi geliştirirler. Sağlıklı tepki, aşağılık duygularını üretken çabaya kanalize etmektir. Adler, birçok büyük başarının zayıflıkları güçlü yönlere dönüştüren bireylerden geldiğini belirtti. Görme sorunu olan birinin göz doktoru olması ya da fiziksel olarak zayıf birinin hekim olması gibi. Adleryan terapistler, müşterilerin aşağılık duygularını kişisel kusurlar yerine evrensel insan deneyimleri olarak tanımalarına yardımcı olur. Telafi çabalarını sosyal açıdan yararlı hedeflere yönlendirirler. Kendini entelektüel olarak aşağı hisseden biri, üstünlüğü kanıtlamak için değil, bilgisi aracılığıyla toplumuna anlamlı katkıda bulunmak için eğitim peşinde koşabilir. Adler'in en ayırt edici katkısı sosyal ilgi veya toplum duygusudur. Ruh sağlığının temelde kişinin aidiyet duygusu ve topluma katkısıyla bağlantılı olduğuna inanıyordu. Freud'un bireysel dürtülere vurgu yapmasının aksine Adler insanları doğası gereği sosyal varlıklar olarak görüyordu ve birincil motivasyonlarının ait olmak ve katkıda bulunmak olduğunu düşünüyordu. Sosyal ilgi doğuştandır ancak uygun teşvikle geliştirilmelidir. İyi gelişmiş sosyal ilgiye sahip olanlar başkalarının refahıyla ilgilenirler ve kendilerini daha büyük insan topluluğunun parçası olarak görürler. Zorluklara nasıl katkıda bulunabilirim diye yaklaşırlar. Ne alabilirim diye değil. Sosyal ilgi eksikliğini tüm psikolojik sorunların kökü olarak tanımladı. Nevroz, suç ve bağımlılık sosyal katkı pahasına kişisel üstünlük peşinde koşmaktan kaynaklanır. Terapistler, müşterilerin ilişkilerini, işini ve toplumsal katılımını inceleyerek sosyal ilgi düzeyini değerlendirirler. Tedavi, kişisel sorunların ötesinde başkalarının refahını içerecek şekilde ilgiyi genişletmeye odaklanır. Gönüllü çalışma, ilişkileri iyileştirme veya anlamlı iş bulma yoluyla. Ebeveynler, işbirliğini modelleyerek ve rekabet yerine aidiyeti vurgulayarak çocuklarda sosyal ilgi geliştirir. Adler, yaşam tarzı kavramını ortaya attı. Her kişinin genellikle 4 veya 5 yaşında geliştirdiği benzersiz inanç, davranış ve strateji deseni.
Bu yaşam tarzı, kişinin dünyada düşünme, hissetme ve hareket etme şeklinin karakteristiği haline gelir. Yaşam tarzı önceden belirlenmez, dünyada yerini bulmaya çalışan çocuk tarafından yaratılır. Büyük bölümü sağduyuyla uyuşmayabilecek, ancak davranışa rehberlik eden kişisel inançlar olan özel mantık aracılığıyla bilinçli farkındalığın dışında işler. Biri bilinçsizce yalnızca mükemmelsem değerliyim inancına sahip olabilir. Bu da kaygıya yol açar. Adleryan terapi, erken anıları, aile dinamiklerini ve tekrarlayan kalıpları keşfederek müşterilerin yaşam tarzını ortaya çıkarır. Terapist, müşterilerin özel mantıklarının farkına varmalarına ve bunun nasıl sorun yarattığına yardımcı olur. Başarıyı sabote eden bir müşteri, başarılı olursam yalnız kalacağım şeklinde bilinçsiz bir inanç keşfedebilir. Bilinçli hale geldiğinde müşteriler yaşam tarzlarına meydan okuyabilir ve onu değiştirebilir. Adler, doğum sırasının kişilik üzerindeki etkisini sistematik olarak inceledi. Her çocuk, önem bulma konusunda farklı zorluklarla benzersiz bir konum işgal eder. İlk doğanlar dikkat merkezinde başlar ancak ikinci çocukla tahttan indirilir. Genellikle başarı odaklı ve sorumlu hale gelirler. İkinci doğanlar rekabet içine doğarlar, genellikle büyük kardeşi yakalamaya veya geçmeye çalışır hale gelirler. En küçük çocuklar asla tahttan indirilmeyi yaşamazlar ve son derece hırslı hale gelebilirler ya da şımartılmış kalabilirler. Tek çocuklar olgun olabilir ancak paylaşma ve işbirliğinde zorlanabilirler. Doğum sırasını anlamak, terapistlerin tipik kalıpları tanımasına yardımcı olur ancak psikolojik konum kronolojik sıradan daha önemlidir. Adleryan uygulayıcılar, ebeveynlerin tüm çocukların rekabet yerine katkılar yoluyla değerli hissetmelerini sağlamasına yardımcı olur. Freud'un geçmiş nedenlere vurgu yapmasının aksine Adler, davranışın amaç odaklı bir anlayışını geliştirdi. İnsanlar geçmiş tarafından itilmez, gelecekteki hedefler tarafından çekilir. Kurgusal finalizm kavramını tanıttı, asla tam olarak başarılamasalar bile davranışa rehberlik eden hayali hedefler. Bir kişinin hedeflerini anlamak, görünüşte mantıksız davranışın mantığını ortaya çıkarır. Semptomlar genellikle bir amaca hizmet eder. Başarısızlıktan koruma, bakım alma veya kaçınmayı haklı çıkarma.
Adleryan terapistler bu semptomun amacı nedir diye sorar. Sosyal kaygısı olan bir müşteri, kaygısının deneyerek onları reddetme olasılığından koruduğunu keşfedebilir. Belirlendikten sonra terapist ihtiyaçları karşılamanın daha sağlıklı yollarını bulmaya yardımcı olur ve müşterileri geleceklerinin aktif yaratıcıları olarak güçlendirir. Adler, Viyana'da yöntemlerini kamuya açık şekilde gösterdiği çok sayıda çocuk rehberlik kliniği kurdu. Psikolojik bilginin herkes için erişilebilir olması gerektiğine inanıyordu. Övgü veya ceza yerine cesaretlendirmeyi savundu. Cesaretlendirme iç güveni inşa ederken, övgü dış onaya bağımlılık yaratır. Hem özgüveni çalan şımartmaya hem de çocukları istenmemiş hissettiren ihmalkarlığa karşı uyardı. Adleryan ebeveyn eğitimi, çocukların karar alma sürecine katıldığı aile toplantılarıyla demokratik ebeveynliği öğretir. Öğretmenler, tüm öğrencilerin ait olma ve katkıda bulunma yolları bulduğu sınıflar yaratır. Bir çocuk yanlış davrandığında eğitimciler "Bu çocuk nasıl aidiyet bulmaya çalışıyor?" diye sorar ve olumlu alternatifler sunar. Nazi tehdidi arttığında Adler Viyana'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve Long Island Tıp Fakültesi'nde bir pozisyon aldı. 28 Mayıs 1937'de İskoçya'nın Aberdeen kentinde konferans verirken kalp krizinden yere yığıldı ve 67 yaşında öldü. Mirası derindir. Şimdi doğal kabul edilen birçok kavram, sosyal faktörlerin önemi, doğum sırası etkisi, amaç odaklı psikoloji ve insan potansiyeline vurgu Adler'den kaynaklanmıştır. Alfred Adler'in bireysel psikolojisi, insan doğasına temelde iyimser bir bakış sunar. Sosyal ilgiye yaptığı vurgu, ruh sağlığımızın başkalarıyla bağlarımızdan ve aidiyet duygumuzdan ayrılamaz olduğunu hatırlatır. Pratik, erişilebilir yaklaşımı, fikirlerini ebeveynler, öğretmenler ve kendilerini daha iyi anlamakla ilgilenen herkes için kullanılabilir hale getirdi. Kendisinin de sonuçlandırabileceği gibi, ruh sağlığının ölçüsü sorunların yokluğu değil, sosyal ilginin varlığı ve kusurlarımıza rağmen katkıda bulunma cesaretimizdir. Her birimiz aşağılık duygularımızı yenerek ve benzersiz potansiyelimizi geliştirerek insan topluluğundaki yerimizi bulabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, hoşça kalın.